Pluribus'u basit bir virüs hikayesi sanıyorsanız en başından yanılıyorsunuz. Bu dizi iki farklı varoluş biçiminin amansız, felsefi bir savaşı. Yani alışıldık kıyamet senaryolarını bir kenara bırakın, çünkü burada insan olmanın ne demek olduğuna dair çok daha derin, çok daha temel bir sorgulama var. İşte bu tek cümle aslında bütün dizinin, bütün o çatışmanın özünü, adeta DNA'sını içeriyor. Bireyin çektiği o derin acının, kolektifin yapay steril huzuruna karşı açtığı bir isyan bayrağı bu. Peki bu savaşın tarafları kimler? Gelin ilkini, o karşıt güçlerin birincisine bakalım, Kovan Zihni. Yani o kolektif bilinç ve bize sunduğu vaat ne? Kusursuz bir düzen. Ama aklınıza sakın öyle şiddet dolu, kanlı bir ele geçirme gelmesin. Hayır, hayır, bu çok daha sinsi bir süreç. Size bir ütopya vaat ediyor ve siz de sessizce, farkına bile varmadan asimile oluyorsunuz. Hani o meşhur e pluribus unum deyişi vardır ya, çokluktan birliğe. İşte bu, o idealin alınıp korkunç bir şekilde baş aşağı çevrilmiş hali. Ve bu tablo aslında bütün o ideolojik savaşı gözlerimizin önüne seriyor. Bir tarafta Kovan Zihninin sunduğu o steril, ruhsuz huzur, diğer tarafta ise birey olmanın getirdiği bütün o kaos, bütün o acı ama aynı zamanda vazgeçemeyeceğimiz o gerçeklik. Şimdi madalyonun diğer yüzüne geçelim. Bu devasa kolektif yapının tam karşısında kim var? Bütün bir direnişi tek başına sırtlanan bir karakter, Carol Sturka. Evet, Carol virüse karşı bağışıklığı olan o sayılı 13 kişiden biri. Ama onu asıl tehlikeli kılan şey bu biyolojik anomali değil. Hayır, onun asıl gücü damarlarında değil, ruhunda, duygularında gizli. Yani şöyle düşünün, Carol'un o çok derin, çok kişisel yası artık sadece ona ait bir duygu değil. Bu yas bir silaha dönüşüyor. Bütün o kolektif yapıyı temelinden sarsan, onu tehdit eden yıkıcı bir güce. Pekala. Kovan Zihni bize kusursuz, duygusuz bir dünya vaat ediyor. Ama her şeyin bir bedeli vardır, değil mi? İşte o bedel ne? Dizi bu sorunun cevabını özellikle 5. bölümde insanın kanını donduran bir şekilde veriyor. Artık yemekten keyif alan, lezzet arayan insanlar yok. Onların yerini sadece yakıta ihtiyaç duyan, yaşayan, nefes alan biyolojik makineler almış durumda. Ve bu makinalara verilen yakıt ne biliyor musunuz? Püre dedikleri o gri, jelatinimsi, besin dolu sıvı. İşte bu, yeme eyleminden bütün zevki, bütün ruhu söküp alan şey. Dizi buna harika bir isim veriyor: verimlilik faşizmi. Yani işlevsellik uğruna ruhundan vazgeçmek. Tabii dizinin gücü sadece bu büyük fikirlerden gelmiyor. İşin bir de zanaatkarlık kısmı var. O ustalıkla gizlenmiş detaylar, semboller, işte bunlar tematik derinliği bambaşka bir seviyeye taşıyor.
Mesela sadece renklere bir bakın. Dizinin görsel dili bu çatışmayı adeta kelimeler olmadan anlatıyor. Kovan zihninin olduğu her yer soğuk, steril mavilerle, grilerle dolu, klinik gibi. Ama Carol'ın dünyasına geçtiğimizde ne görüyoruz? Sıcak toprak tonları, kırmızılar, sarılar, dağınık doğal bir ışık. Bu bile başlı başına bir hikaye anlatımı. Ya da sese kulak verin, arka planda sürekli duyulan o alçak frekanslı uğultu, bu kovan zihninin telepatik bağlantısı. Peki Carol öfkelendiğinde ne oluyor? O uğultu çatırdıyor, bozuluyor. Yani onun öfkesi sadece görsel bir şey değil, aynı zamanda işitsel bir tehdit, sistemin dengesini bozuyor. Ve tabii ki işin içinde Vince Gilligan olunca o meşhur imzasını da görüyorsunuz. Dikkatli gözlerden kaçmayacak o kadar çok detay var ki, Carol'un evindeki Walt Whitman kitabı, o eski püskü mekanik arabası, bunların hepsi o şık, ruhsuz otonom araçlara bir başkaldırı aslında. Hatta Kovan'ın avatarı Zozium'un sürekli seyren gözleri bile durmaksızın veri alıp verdiğinin bir işareti. Ve sonunda dizi Carol'ı yapayalnız, kocaman boş bir şehrin ortasında bırakıyor. Ve tam o noktada asıl o rahatsız edici o merkezi soruyu yüzümüze çarpıyor. Bütün bu anlatının sonunda Pluribus'un bize söylediği şey şu. O olumsuz dediğimiz duygular, acı, kaos, kusurlar, bunlar aslında düzeltilmesi gereken hatalar, optimize edilecek kusurlar değil. Tam tersi, onlar bizi insan yapan şeyin ta kendisi, özü. Sonunda gelip dayandığı yer burası. Size soruyor, mutlu bir köle mi olmak istersin, yoksa mutsuz ama özgür bir insan mı?